DMD ölümcül kas hastalığıyla mücadele eden Alparas ve Osman kardeşlerin tedavisi için tüm İngiltere seferber olmaya başlıyor. Evlatları günden güne gözlerinin önünde eriyen anne ve babası nadir görülen bu hastalığın ilacına ulaşmak için az çok demeden desteklerinizi bekliyor. Alparas ve Osman Tuğra bizlerle birlikte, iki küçük yavrumuzun annesi ve babası Murat Bey ve Nuray Hanım. Bir anne olarak tabii ki iki evladınızın da DMD hastası olması zor bir durum. Büyük ihtimal zor günler de yaşıyorsunuz. Haliyle bugün de birçok kişi, bütün herkes sizin için bugün bir araya geldi. Ve iki evladımızın tedavisi için gerekli olan büyük miktarda olan bu parayı toplamak için bugün buradalar. Zor bir durum, zor bir süreç. Öncelikle sizden dinleyelim efendim, nasıl bir hayat yaşıyorsunuz şu an? Hem Alparas hem de Osman Tuğra'nın tam olarak şu an hastalığı nedir sizden öğrenelim.
Çok zor bir durum. Bir anne olarak içim acıyor. Onlara her baktığımda çok üzülüyorum. Ama inanıyorum ki bu durumda atlatacağız. Ben DMD'nin isterseniz bir tanımını yapayım.
Tabii ki.
DMD, Duchenne musküler distrofi, genetik ilerleyici ölümcül bir kas hastalığı. X kromozomunun mutasyona girmesiyle oluşuyor. Kasların bütününü oluşturan distrofi proteinin eksikliğiyle oluşuyor. Her bir gün yani bir yerlerinde kas erimesi oluyor yani. Çok ciddi bir hastalık. Her geçen gün gözümüzün önünde eriyorlar yani.
Evet. Peki herhangi bir tedavisi var mı? Yani İngiltere'de şu an herhangi bir tedavi uygulanıyor mu?
Sadece steroid ilaçları kullanılıyor. Hastalığı biraz yavaşlatmak amaçlı.
Hı hı.
Ama şimdi Dubai'de çıkan ilaç Elevidys. Yani o gen terapisi. Yani onu alırlarsa çocuklar normal sağlıklarına kavuşabiliyorlar.
Öyle mi?
Sadece Dubai'de ve Amerika'da var.
Hı hı.
Ama meblağ çok büyük. İşte biz kendi başımıza bunu altından kalkamıyoruz.
Tabii ki.
Ama yani büyük, güzel yürekli insanlara inanıyorum. Bizlerle birlikte olurlarsa bunu aşarız yani.
Sanırım bir süredir bu kampanyayı yürütüyorsunuz, değil mi?
Aşağı yukarı bir iki ay gibi oldu başlayalı. Elimizden geleni yapıyoruz. Daha önce bir Londra'da kermes yaptık. O iyi geçti, güzel oldu. Burada yaptığımız ondan daha iyi oldu. Yani elimizden geleni yapıyoruz. Kermes yaparak sesimizi duyurmaya çalışıyoruz.
Hayatta kalması için mücadele veriyoruz. Ama inanıyorum herkes bize yardımcı olacak. Yani bir anne olarak yalvarıyorum yani. Herkes bize yardım etsin.
Gerçekten çok zor bir durum. Yani ne söyleyeceğimi de bilmiyorum. Kelimelerin de yetersiz kaldığı bir durum. Burada uygulanan tedavi yine yardımcı oluyor mu bazı şeylere?
Tedavi sadece kortizon, selülit kullanıyorlar. Onu biraz daha yürümelerini sağlıyor. Normalde biz 6 ay falan oldu başlayalı kortizona. Çünkü yürümeleri tamamen durmaya aşamasına gelmişti. Onu aldıktan sonra biraz daha yardımcı oldu. Bu geçici bir ilaç, yani öyle bir faydası yok aşırı. Ondan dolayı. Yani öbür ilacı almak zorundayız. O ilacın fiyatı da çok yüksek. 2.4 milyon sterlin çocuk başı. Biz Dubai'ye gittik, testlerini falan yaptırdık. Yani bizim ilaç bize, çocuklarımıza uyumlu. Sade bir şey yapıp tedavilerini yaptırmak istiyoruz.
Peki ne zaman tam olarak teşhis konuldu?
2021 yılında Türkiye'de teşhis konuldu.
Öyle mi? Burada teşhis koyulmadı mı?
Yok, bir sene de burada bekledik. 2022'ye kadar da bir sene bir kaybımız var. Burada bayağı başladılar, testleri tekrar yaptılar. Bir sene de öyle kaybımız var. Yani çocuklarımızın zaman kaybediyoruz.
Sizinle birlikte olan birçok insan var. Bugün burada onları görüyoruz, değil mi?
Razı olsun yanımızda olanlar, katkısı olanlar, şu kermesi düzenleyen herkesten Allah razı olsun. Lütfen bizi gözden yani kaçırmasınlar. Çocuklarımızı görmezden gelmesinler. Çare varken çaresiz bırakmasınlar.
İnşallah. Efendim ufak ya da az diye düşünmeyin. Gönlünüzden ne geçiyorsa şu an bizim bu yayınımızı izleyen herkese seslenelim. Alparas ve Osman Tuğra için. Siz de artık ne diyelim yani gönlünüzden ne kopuyorsa az çok demeden göndersinler. Nasıl peki yardım ulaştırabilirler sizlere?
Bize GoFundMe'den ulaştırabilirler. Bir de Türkiye Samsun Gümüşhane Derneği'nden ulaştırabilirler. Türkiye'de de var şeyimiz. Ama belli bir süre sonra Türkiye'den valilik onayı aldıktan sonra ikisine de başlayacağız şey olarak, resmi olarak.
Efendim onun da hatırlatmasını yapalım. 1 Şubat Cumartesi günü Selby Center'da saat akşam 6 ile 11 arasında Londra'da yine buna benzer bir dayanışma gecesi diyelim düzenlenecek. Londra ve çevresinde yaşayan vatandaşlarımız 1 Şubat Cumartesi günü Selby Center'a gelip yine Alparas ve Osman için düzenlenen o geceye katılarak onlara destek olabilirler diyelim. Sizlere çok geçmiş olsun diliyorum. Umarım en kısa zamanda da bu rakam toplanır. Alparas ve Osman da sağlığına kavuşur. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Bütün desteği olan, bize katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden.
Türkiye Cumhuriyeti Manchester Konsolosu Safa Sert şimdi bizlerle birlikte. Efendim bugün Alparas ve Osman için buradayız. Siz de geldiniz. Özellikle konsolosluğu temsil ederek neler söyleyeceksiniz?
Evet, bugün Alparas ve Osman Tuğra yavrularımız için Manchester Başkonsolosluğu'nu temsilen buradayız. Leicester Türk Eğitim Derneği'nin tüm yönetim kurulunun ve tüm gönüllülerinin, Leicester'da bulunan tüm kadınlarımızın, gönüllülerimizin desteğiyle böyle anlamlı bir etkinlikte burada olmak bizim için de gurur verici. Toplumumuz her zaman olduğu gibi ihtiyaç duyulduğu her anda geliştirdiği reflekslerle bir arada olmayı, yardımlaşmayı ve dayanışma ruhunu her zaman en üst seviyede gösteriyor. Bugünkü bu etkinlikte bunun en somut örneği. Tabii aileyle de bir araya geldik. Gerek anne Nuray Hanım, gerek baba Murat Bey. Maddi ve manevi olarak ciddi bir yükün altındalar. Kimse hayata böyle bir planla başlamıyor. Onlar bununla şu an mücadele etmeye çalışıyorlar. Ne mutlu ki Leicester'da güçlü bir Türk toplumu var. Daha önce de benzer faaliyetlerde amacına ulaşan ve kampanyaları mutlu sonla biten faaliyetlere de imza attılar. Umarım Alparas ve Osman Tuğra için de amaçlanan yardım miktarına ulaşılır ve yavrularımız için şifa bulur diye umut ediyoruz. Ve tüm Türk toplumumuza da buradan yavrularımıza ellerinden geldiğince bütün yardımı yapabilmelerini çağrısında bulunuyoruz. Ufak tefek şeyler bazen küçük diye değerlendirilebilir ama birleştiği zaman büyük değişimlere vesile olur. O yüzden bu kampanya içinde bunun geçerli olacağına inanıyorum.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Siz zaten biraz önce de bahsettiğiniz gibi aileyle de sohbet ettiniz. Aslında bu hastalıkla alakalı da gerekli tedavilerin de detaylarını öğrendiniz. Özellikle Türkiye'de ya da dünyanın farklı ülkelerinde bu tedavi için devlet ne kadar destek oluyor, ne yapılması gerekiyor tarzında, değil mi?
Evet. Tabii bu tür görülen DMD kas hastalığı gibi başka nadir görülen hastalıkların tedavisi oldukça külfetli. Fakat bu tür etkinlikler toplumsal bir farkındalığı ortaya çıkarıyor. Bunun sonucunda da hem devlet hem toplum bu konuyu nasıl aşabilir üzerine sağlıklı bir iletişim mekanizması çoğu zaman bunu kuruyor. Bu konuda da Türkiye'de de bu konuda dernekler var, bu konuda faaliyet gösteren. Sağlık Bakanlığımızın da sadece bu hastalık için değil birçok hastalık için benzeri durumlarda derneklerle yakın bir işbirliği var. Tek başına devletlerin değil ama toplumların birlikte bir arada bir refleks göstermesiyle çözülebilecek konular olduğuna inanıyorum. İnşallah yavrularımız da en kısa zamanda bu noktada diğer yavrularımızla birlikte bu konularda zorluk çeken, arayış içerisinde bulunan tüm aileler ve yavrularımız da bekledikleri hem yardımları hem de bekledikleri tedavileri, erişimleri sağlayabilirler.
Efendim DMD hastası iki kardeş Alparas ve Osman Tuğra'nın şu an içinde bulunduğumuz yardım kermesini düzenleyen iki isim bizlerle birlikte. Gülcan Naz ve Şadiye Ayvazoğlu bizlerle birlikte. Gülcan Hanım merhabalar. Merhaba. Öncelikle tebrik ederiz. Şimdi Leicester'dayız. Böylesine bir kalabalığı bir araya getirmişsiniz ve önemli bir aslında durum var. İki tane kardeşin tedavisi için gerekli bir miktar değil mi? Şimdi isterseniz sizden dinleyelim önce, sonra Şadiye Hanım'a.
Öncelikle buradaki gelen misafirlerimize, tüm Leicester halkına çocuklarına sahip çıktığı için teşekkür ediyoruz. Alparas ve Osman Tuğra kardeşler ikisi de aynı hastalıkta. Bu durumda toplanan meblağ yani iki katı oluyor. O yüzden Leicester çocuklarına sahip çıktı. Buradaki kalabalığı da gördüğünüze göre yani tüm hayırsever insanlar buradalar. Biz burada kendimiz birkaç bayan bireysel olarak bir kuruma bağlı olmadan bu kermesi düzenledik. Sağ olsun bizi burada çok destekleyen insanlar oldu. Tüm Leicester halkı bayanları kendi emekleriyle, yöresel lezzetleriyle buraya bir baklavadır, hani dolmadır, her Antep yöresi, Gümüşhane yöresi, herkes buraya bir çeşit bir şey yapıp getirdi sağ olsun satılması için. Yani inşallah güzel bir faydamız olmuştur. Güzel bir miktar elde ederiz sağ olsun. Bu kadar diyeceklerim.
Şimdi tabii ki bununla sınırlı değil. Siz öncesinde yaptıklarınız var, sonrasında yapmayı planladıklarınız var. Ve aslında toplanması gereken miktar da oldukça fazla değil mi Şadiye Hanım?
Evet, çok fazla. 4.8 milyon pound, yani çok fazla, iki katı.
Pound.
Normalde 2000 oluyordu ama bu iki kardeş olduğu için, iki kişi olduğu için daha fazla. Ama toplanmayacak bir para değil aslında. Herkes elini atarsa, herkes bu işe duyarlı olursa, İngiltere çok büyük bir yer. Bir sürü Türk var, bir sürü hayırsever insan var. Bizim gibi böyle birkaç tane daha yapılsa bence toplanılabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü daha önceden yaptığımız birkaç tane kermesi iki çocuğumuza şifa olduk. Yani sadece biz değil tabii ki ama vesile olduk. Olacağını düşünüyorum, ümitliyim. Bütün hayırseverlere teşekkür ediyoruz. Yardımcı olan herkese, sponsorlarımıza çok teşekkür ediyorum. Öyle.
Tabii arkanızda sponsorlar da var değil mi Gülcan Hanım?
Evet, tabii ki büyük sponsorlarımız var. Aslında kendisi de burada ama biraz camera shy. O yüzden pek kameraya konuşmak istemedi. Kebap King, bir kaşankare. Burada çoğu bizim Türklerin dükkanlarına yardım oradan alıyorlar. Kebap King'den alıyorlar. Biz gittiğimizde tabii ki insanın biraz yüzü kızarıyor. Tabii ki bu bir yardım için istiyoruz tabii ki ama gerçekten gittiğimiz zaman hiç bizi geri çevirmiyorlar ve gönülleri o kadar bol ki biz bir alırken onlar bizlere 2-3 katını teklif ediyorlar. O yüzden onlardan da Allah razı olsun tabii ki. Onlar olmadan biz yapamazdık. Tabii ki buradaki hayırsever halk olmadan da biz yine yapamazdık.
4-5 bir bayan Organizasyonu yaptık. Bütün arkadaşlarımızı haberdar ettik. Sağ olsun diğer Leicester'ın bütün bayanları bu işe katıldı. Toplanıp beraber hazırlıklar yapıldı. Organizeyi biz yaptık ve yemekleri tüm arkadaşlar yaptı.
Şimdi biraz önce dediğim gibi aslında bu kermes ne ilk ne de son. Bunun devamı da gelecek çünkü rakam oldukça yüksek ama siz bunu taşın altına elinizi koymuşsunuz ve başlatmışsınız. Size başarılar diliyorum. Rakam yüksek. Peki şu an bizi izleyip bu iki evladımıza yardımcı olmak isteyenler ne yapması gerekiyor Gülcan Hanım?
Bu kardeşlerimizin Instagram sayfası var. DMD Alparas Osman diye. O sayfadan takip edebilirler. O sayfada GoFundMe sayfası var. Yardım toplanan page. Oraya bağış yapabilirler. Lütfen yani insanlar çevresine paylaşsınlar. Sonrasında inşallah böyle damlaya damlaya göl olur. Az çok demeden yani insanlar yardım ederse herkesin katkısıyla inşallah bu çocuklarımızı ilacına kavuşturabiliriz.
Şimdi mikrofonları bu gecenin aslında emekçilerine uzatacağım. Çünkü bugünün bütün geliri Alparas ve Osman'ın tedavi masraflarına harcanacak. Şimdi efendim kolay gelsin. Siz burada ne yapıyorsunuz?
Yapıyorum.
Şimdi daha yeni başlamasına rağmen oldukça da güzel bir katılım var.
Elhamdülillah çok maşallah diyelim. Yani bayağı bir katılım oldu. İnşallah yapacağız. Ümit ediyoruz.
Birazcık para toplandı mı?
Oldu epey.
Oldu değil mi?
Teşekkür ediyoruz herkese. Gelen herkese.
Harika.
Çocukların halası oluyorum.
Ha öyle mi?
Evet.
Şimdi burada toplanan gelirin tamamı da yine Alparas ve Osman'ın tedavisi için kullanılacak. Nasıl gidiyor onu soralım.
Herkes gönüllü olarak herkes yardım etti. Sağ olsun halkımız.
Yöresel yemeklerimiz, çocuklara umut olmak için toplandık buraya. Herkese teşekkür ederiz. Gelen herkese, katılan herkese teşekkür ederiz. O çocuk hasta ama hepimizin çocuğu olabilirdi onun yerinde. Onun için elimizden geleni yapıyoruz. Teşekkür ederiz. Siz de geldiğiniz için ayağınıza sağlık.
Merhabalar.
Merhaba.
Siz çocuklara mı alıyorsunuz bunları?
Tabii ki de. Tabii ki de. Onlar için buradayız.
Evet.
Çorbada bir tuzumuz olsun istiyoruz. Olduğu kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Siz de Leicester'da mı yaşıyorsunuz?
Evet, hepimiz Leicester'dayız.
Harika. Hemen burada görüyorum pastalar, farklı tatlılar. Kim hazırladı bunları?
Bunları bütün misafirlerimiz hazırlayıp getirdiler kendileri.
Evet.
Evet.
Şimdi Alparas ve Osman için buradayız herhalde.
Evet. Bağış gecemiz, kermesimiz var Leicester halkına. Herkes toplandı. Bütün Leicester halkı, Londra'dan gelenler var, Bristol'dan gelenler var. Böyle toplandı. Herkes bağış için geliyor.
Ne güzel. İngiltere'de yaşayan Türkler efendim bir araya gelmişler bugün. Size de kolay gelsin. Siz neler hazırladınız?
Pastalarımız var, cupcakeslerimiz var, tiramisu'lerimiz var, pastalarımız var, cheesecake'lerimiz var. Vallahi herkesin Allah razı olsun. Buradayız, yardım etmeye çalışıyoruz.
Efendim size de kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Şimdi herkes yiyecek bir şeyler hazırlamış. Siz farklı bir konseptle çıktınız.
Evet. Bizim Royal Albert takımlarımızı özel bir takımdır. Çocuklarımız için bunları koyduk. Çekilişlerimiz var. Burada satışlarımız var. Açık artırımız olacak. İnşallah bütün hayırseverleri bekliyoruz. Leicester halkını, evet. İnşallah birinci öbür tarafı halletsinler. Çünkü yiyecekler daha çok şey olduğu için herkes bu tarafa sonra gelecek. Ama ürünlerimiz gerçekten çok kaliteli, çok özel takımdır. Hepsi de birbirinden güzel. Hayırseverleri bekliyoruz.
Şimdi aynen çok güzel görünüyor bu ürünler. Nereden geliyor bunlar?
Bunlar Royal Albert'ın özel İngiliz kraliyet ailesinin takımları, kullanıldığı takımlar olduğu için antika seçtik ve buraya özel olarak getirdik.
Öyle mi?
Evet.
Peki şimdi bunun dışında bunları almak isteyenler nereden bulabilecekler?
Instagram sayfam da var. The Royal Tea Room sayfamdan bana ulaşabilirler. Bu gördüğünüz bütün takımların devamı benim sayfamda yayınlanıyor. Leicester şehrinde. İsmim Tülay Tunç. Bana ulaşabilirler.
Efendim şimdi bu tarafa doğru geldiğimizde yine farklı yemek ve çaydanlık takımlarını görüyorum. Merhabalar Merve Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Vallahi biz de iyiyiz. Çok sağ olun. Teşekkürler. Şimdi bugün Alparas ve Osman için çok güzel bir kermes düzenlenmiş. Leicester'dayız. Birçok İngiltere'nin farklı bölgesinden de insanların geldiğini görüyoruz. Siz de bugün yardım için bu özel ürünleri buraya koymuşsunuz. İnşallah satışı bol olur. Yardım miktarı da daha fazla olur diye.
İnşallah çok güzel bir para bekliyoruz, ümit ediyoruz. Diğer kermesimizden de çok güzel oldu. İnşallah buradan da o katılımı bekliyoruz. Şimdi bizim o kadar farklı ürünlerimiz var ki asıl Royal Albert'larımız var orada. Onlardan da bayağı satıldı. Çekilişlerimiz var. Çok güzel.
Bunlardan bahsettik.
He, çekiliş.
Ha bu aynısı mı bu? Onun devamı mı?
Bunlar da onların devamı. Hep bütün ürünler getirdi. Bardak takımlarımız var, tepsilerimiz var. Bayağı güzel gidiyor şu an. Biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Hayırda yarıştığınız için. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim siz bir şeyler söyleyecek misiniz bugün için?
Ben de hepinize ve gelen bütün misafirlerimize geldikleri için çok teşekkürler ediyoruz. Bugün burada çocuklarımız için hep bir aradayız. Benim bizim demeden hepimiz onlar için ayaktayız ve çabalıyoruz. Gelenlerin, sizlerin, gönlü burada olup da gelemeyenlerin herkese çok teşekkür ediyoruz. Allah muvaffak etsin inşallah.
I'm Superman Prime, obviously known as Kal-El. I saw these guys post recently and I thought to myself, I'm cancelling all my plans and I just want to be here for the boys to give them support. And obviously the S stands for hope, so I want to give them hope. And I'm here for everybody, really. I'm here for the community. I'm here to support as much as I can and make awareness for everybody. That's why I'm here like this, and I'm just truly grateful to be here. And I've just met them, and I have to say, alhamdulillah, it touched my heart. It really has touched my heart. And I'll be giving them my support from onwards from now.